Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an yeni bir içerikte yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Hesabımızda kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Premium sandık kutumu yapacağız. Aynı zamanda hesaba ilk defa UC yükleyeceğim ve kutu açmak için yükleyeceğim ilk defa. Öyle söyleyeyim size. Premium sandıktaki çünkü kıyafetleri harbiden çok sevdim yani. Şu özellikle benim istediğim kıyafet abi efsane duruyor ya. Şu mumya da bayağı güzel. Ama işte çakma mumya gibidir. <laughs> İlkel şapka. Ha, o şapkanın adı. Tayf seti. Abi Tayf seti efsane ya. Sırf şunun için var ya. Değer yani. Baksana abi parıl parıl. HDR'da bu var ya efsane gözüküyordur. Yani HDR kullanmıyoruz ama kıyafet gene efsane yani. Evet, bunun açılımını yapacağız arkadaşlar. Hesabımızda da şöyle biz bugünkü şeyleri almış mıydık ya? Günlük beleşleri aldık mı? Almışız. O zaman direkt şeye geçelim. Abi 35 tane premium sandığımız var. Yani premium sandık parçacığımız var. Şey açabiliyoruz yani. Bu arada da şu nerede ya? Bu bizim şeylerimiz vardı. Aa, burada mıymış lan onlar? Ne oluyor bir dakika ya? Ben az önce yanlış yere mi bakıyordum? Aa, yanlış yere bakıyormuşum aynen. Evet, premium sandığımızda şöyle 5, 15 ve 25'te 3 tane hakkımız var. İnşallah oralarda gelir. Gelmezse de yapacak bir şey yok. Hesabımızda ayrıca sadece bunları açmayacağız. Bu 35'liği açmayacağız. Zaten onlardan garanti ödülleri alıyoruz. Şuradan ben bir UC yükleme yapıp geleyim hemen arkadaşlar. 364 UC'miz var. Hemen bir yükleme yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, UC'miz yattı. Tabii geç. Özel kuponu da geç. Evet, şu kutularımızı açmaya bir başlayalım artık değil mi ya? Valla ben gayet heyecanlıyım. Umarım istediğim şu gelir. Yani tek hedefimiz şu kıyafet ya. Bu kıyafet geldiği anda bizim işimiz okey. Şu günün ilk şeyinden şöyle açsam mı ya bir tane? 18 UC. Bir tane açayım ya. Like atmam yok mu? <laughs> Yok tabii ki. Şu bizim şeylerimizi bir harcayalım. Biriktirdiğimiz sandıklarımızı. <clears throat> Garanti ödülde paraşüt verdi. Yani ne yapalım, şansımız yok. Ya bu garanti ödüllerin şeyi derdi ne ya? <laughs> Bir şey neydi, paraşüt, bir süsleme. Ama kıyafet var ya, kıyafet. Silah var, en azından silah ver bari de yani şey yapmayalım. Moralimiz bozulmasın.
İlkel şapkayı aldık. Güzel, güzel ilkel şapkayı aldık. Şunun şapkasını aldık. Geriye kıyafeti kaldı. Ama biz bunu istiyorduk asıl. İnşallah bu da gelir. 2221 UC'miz var. Burada 30 UC kuponlarımız var. 510'dan açacağız. Yani galiba 4 2 4 4 tane açacağız galiba. Yanlış anlamadıysam. Hadi başlayalım bakalım. Bismillah. İnşallah kıyafet gelir ya. Oy, oy, İlkel, İlkel bak geliyor İlkel. Kıyafetini de ver. Kıyafetini de ver. Hadi lütfen. Kıyafetini de verirse bu arada silahla beraber kombine olacak ya. Ya bu ne ya? What is this ya? Oo. Abi çıldırtmayın adamı ya. Oyuna ilk defa UC yatırıyorum sandık açmak için. <coughs> İnsanı kanser etmeyin ya. Çantayı da verdi. Son hakkımız ve kıyafetimiz kaldı sadece. Lan alamayacağız galiba ya. Ne olur çık ya. Ne olur çık ya. Abi şuna bak ya. Çıldırmalık ha. <laughs> Şaka mı lan bu? Benim 5 tane şeyim nereden var ya? 5 tane daha kuponum var la benim. Onları da açayım bari dur. 2 3. Ay. Arkadaşlar hiçbir şey demiyorum ya. Yani boşuna boşuna o kadar para harcadık. Bu da son duo finish. Ya şunu verdin. Bunu verdin gidip. Ondan sonra gelip şunu kıyafeti vermiyor ya. Hayır, atıracağım UC'ye tekrardan, param var da. Gerek yok ya. Lan ben çıkar diye düşünüyordum ya. Abi 35 tane şey açtık. Normal açtık. 4 tane de onun açtık. Nasıl yani ya? Ya tam ben bunu istiyordum da. Yani şunun kafasını verip silahını verip setini vermiyorsun. Şu hale gelirdik ne güzel ya. <clears throat> 11 gün var.
Lan yatırsam mı ya acaba UC? <laughs> Abi böyle şeyler insanı çok celbediyor ya. Hani yok, yapmayacağım ya. Boşuna para harcamaya değmez. 300 lira verdim, yeter. Yeter de. Çünkü bomboş geçti iki tanesi ya. Ben bir de hani o kadar çok kutu açan bir insan değilim. Oyuna UC yatıran bir insan da değilim. Oyunun mantığı kendi demesi lazım ki aa bu UC yatırdı. Dur lan şuna bir şey vereyim de adam yatırsın tekrardan demesi lazım. Ama yok. Yok yani. Hı. Yeni setlerimiz de. Heh, çıkardığımız şeyler bunlar arkadaşlar. Efsane. Of, süslememizi unuttuk. En önemli şey. Paraşütümüz nerede? Yani neyleyim böyle PUBG Mobile'ı. <clears throat> Yani en kötü şeyde ihtimalle şuradan hesaplama yapacağım. Buradan almadım ben UC'yi zaten de. Şimdi şuradan mesela 279 liraya 1800 UC alsam. 280 lira yani. <clears throat> 1800 UC 280 lira. 1800 UC'ye kaç çıkacak? Kaç açacağız yani? Ha, şeylerimiz de bitti. 540'tan çevirecek. 3 tane çevireceğiz yani. 500, 1500 aynen. 3 tane onu çevireceğiz ve gene gelip hiçbir şey vermeyecek. Arkadaşlar oyuna UC yatırmayın ya. <coughs> Özellikle bu videoyu izleyen bir genç kardeşimiz varsa yapmayın abi. Şöyle şeyler için değmez. Yani oyun sonuçta kıyafet oynamıyor. Yani tamam, güzel bir kıyafet. Bak şunun için ben aldandım. Hani ilk defa sevdiğim bir kıyafet var dedim. Dur lan alayım dedim. Bunun için aldandık. Boşuna bir para yatırdık. Ha, bana dokunur mu? Açıkçası dokunmasın, ne yalan söyleyeyim. Ama hani yaptığıma pişman oldum. Çünkü bir şey çıkmadı. Değmedi yani. Baksana şu halime bak. Kıyafetlere bak. Neyleyim böyle PUBG Mobile'ı. Sevmediğimdi yani. Ben hep şu çantayı giyiyorum. Bak 1000 kat daha iyi. Şu mor bundan 1000 kat daha iyi. Bu ne abi? Bu gayet iyi yani. Şapka da kendi başına güzel değil de işte. Kıyafetiyle beraber güzeldi. Böyle olsun bu videomuzda. Yani bu video o zaman şöyle bir şey olsun. Oyuna UC yatırmayın. Onun için para harcamayın arkadaşlar. Hani parayı daha önemli yerlerde harcayabilirsiniz. Oyun tamam. Kıyafetler güzel güzel de. Bak burada bir sürü kıyafetler var. Hepsi hiçbiri para vermeden aldı. Bunlar sadece Royal Pass şeyleri var. Kıyafetleri var. Yani ne gerek var da.
Öyle. <coughs> İşte yapmadan önce şey yapacaksın aslında. Pişman olacaksın. Ondan sonra yaptıktan sonra pişman olmanın bir manası kalmıyor. O yüzden ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bu videoyu böyle sonlandırıyoruz. Sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bu videomuz da böyle olsun. Neyse, en azından yeni bir içerik olmuş oldu. Hayatımızda ilk defa oyuna UC yükleyip kutu açtık. Sandık açtık. Şansımız yokmuş. Ne yapalım? Keşke böyle milyon milyon dolarlarımız olsa da YouTuber'lar gibi böyle 100 bin UC'yi böyle rahat rahat harcasak. Çıkmayınca da böyle 20K UC'lerde falan. Ah lan çıkmadı ya 20K harcadım falan gibi böyle sıkıntılarımız olsa keşke. Bizim harcayabildiğimiz 2K. Sonra pişmanlığı da böyle <laughs> 2 dakika konuşuruz üstüne. Hadi arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sonra da videoda görüşürüz. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.